Evet arkadaşlar, en son Leicester City elenmişti benden, onu siliyorum. Şimdi yeni takımı çekiyorum. Musa aynı takımıyla devam ediyor arkadaşlar.
Juventus.
Juventus elenecek ama yakında. Tottenham Hotspur! En sevdiğim bir dakika ben geliyorum abi. Boom arkadaşlar, kadrolar.
Ekranda.
İşte Tottenham'la seni eleyeceğim bak. Tottenham forması giydim ben. Yabancı takımlar olarak Tottenham tutuyorum arkadaşlar. Bunu bilmeyen varsa. Tottenham'ı eleyeceğiz bunları ve gideceğiz. Haydi bis Haydi bismillah. Çakalım şunlara.
Morata. Bu ilk on bir Morata.
Tanguy Ndombele, Reguilon. Tanguy Ndombele. Bu takımı çok seviyorum ama FIFA'da daha iyi oynarım bu takımla. Burada PES yirmi bir daha yeni indirdik. Alışkın değilim arkadaşlar. Topu kaptırıveriyorum. Normalde Gareth Bale. Bak mesela. Musa Sissoko yanaştı. Lo Celso. Harry Kane. Son. Heung-min Son. Minson. Verdi Musa Sissoko. Sissoko. Ah gelmedi. Derken Ndombele. Şaka yaptım dedi. Sergio Aurier. Aurier pası geçmedi. Korner, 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 korner. Yes.
Odaklandım.
Odaklanmanı sokayım. Gareth Bale. Lo Celso içeri atamadı.
Abi Tottenham'da bir gaza geliyor.
Reguilon olmadı.
Tottenham'da bir gaza geliyor. Ondan ben odaklanmam bayağı ilerleyecek.
Tanguy Ndombele. Reguilon. Reguilon. Reguilon açtı orta. Harry Kane'e gelir mi?
Orada
Son. Sonun arkasına geçti top. Tekrar Reguilon. Tanguy Ndombele tekrar Reguilon'a. Reguilon. Harry Kane rövaşatayı kalktı, inanılmaz. Top nerede diyorum.
Morata ne yaptı ya?
Lo Celso da baktı topa. Bir mi gelecek acaba diye.
Ronaldo.
Bala göte yine geçti Ronaldo'muz. Ballı Ronaldo. Ballı Ronaldo indirdi.
Hocam penaltı. Hepsi Japon'un.
Son. Yeter dedi. Heung-min Son. Minson. Çok uzaklardan bir gol olsa anını avradını.
Ama olamaz ya.
Musa Saydam daha nasıl övebilirim dedi. Son. İki kişi arasından sıyrılamadı. Hakem verdi faulü. Juventus durduramıyor. Hata yok Juventus'un. Ağlıyor Juventus. Yeter artık dedi. Kellerin iki oldu hocam bu. Allah belanızı versin be. Ben böyle haksızlık görmedim ya. Kanka nereden değişti biri?
Neyi?
Duran top.
E.
Bayağı değişti kardeşim.
Değil miymiş? Bir kere bas.
Gareth Bale çok mu vurduk?
Oldu.
Gareth Bale bay. Kanka sen E dedin.
B'ydi B'ydi. Herhalde bilmiyorum tam hatırlamıyorum.
Son. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane! Tottenham Hotspur geldi. Kane. Harry Kane attı. Tottenham attı. Harry Kane attı. Bu takım erken elenmez dedi. Erken elenmeyecek dedi. Harry Kane aldı. Chiellini'yi maymun etti orada. Harry Kane zınklattı kale. Oğlum geçtik lan golü. Neyse bir daha geçmeliyiz.
Ne diyorsun?
So.
Gareth Bale. Az önce ona foul yapmışlardı burada. Korkuyor artık.
Bentancur did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
Ya yanlış kaydım lan. Öbür tarafa açıldı.
Alex Sandro.
İndirin. Sissoko. Musa Sissoko.
Çok kötüler ya.
Hadi. Aa. Ronaldo aldı uzun zaman sonra. Omuz indirdik. Ronaldo Lloris. Reguilon.
İki vurdu.
Son Heung-min.
Really just wasn't quick
Yine bir foul, yine bir Juventus oyuncu. İnanılmaz ya, ben böyle bir şey görmedim. Her pozisyon foul yapıyor adamlar.
good options.
Son. Son. Bıraktı Harry Kane'i. Ama çok hızlı gitti.
Abi Ronaldo sen kaçacaksın da biz de göreceğiz.
Davinson Sanchez. Hugo Lloris. Lloris'ten büyük hata yalnız. Hugo Lloris. Sissoko. Sissoko gidiyor. Reguilon.
Tam delilendik ya.
Ndombele.
Tam delilendik.
Son. Oo, oo hocam. Foul var lan. Ne oluyor lan?
Morata salak!
Davinson Sanchez. İlk yarı Tottenham Hotspur.
Salak! Ronaldo'ya giden topu dokunuyor. Gerizekalı ya.
Kane'in golüyle bir sıfır. Eleyeceğiz bunları bugün.
Ronaldo.
Foul var. Hocam foul'ü ver. Hocam foul yaptık. Alder'e yapmadık. Alderweireld helal sana. Şimdi pası. Bir daha. İnanılmaz. Reguilon. Reguilon. Sona. Orada anlaşmazlık. Alderweireld. Ne oluyor lan? O ne lan? Sergio.
Lan hoca.
Ne var lan? Gittin adamın üstüne üstüne. Dövdü seni.
İtiraf etti. Çıkmadı annenin gözünü.
Da. Musa Sissoko. Bale. Tottenham geliyor. Heung-min Son! Son Heung-min! Bunun bende forması var ama şu an bulamadım arkadaşlar. Geçme. Geçme canım. Arkadaşlar Son Heung-min forması var bende. Ama şu an... Arkadaşlar bakın. Son forması. Son yedi. Görüyorsunuz mu? Son yedi.
Ay pozisyonu gördüm.
Son yedi. Son bir daha. Son. Hadi. Musa Saydam ağlıyor. Yeter artık, bu son neymiş ya diyor.
Niye duruyorsun Dybala?
Dybala durdu. Teknik duruş kardeşim o. Son buldu Kane'i. Hocam offside yok. Kane biraz geç hareketlendi sanki. Son hocam sürekli Tottenham forması değiştiriyorum her golde. Son formasını giydi Orhan Saydam yeter. Az önce bulamamıştım arkadaşlar. Ama artık bulduk ama. Tanguy Ndombele. Reguilon al onu. Davinson Sanchez. Paulo Dybala. Musa anlatsana sen ama çok suskun konuşuyorsun ya. Dybala falan diyor. Musa Saydam morali çok bozuk arkadaşlar. Hiç konuşmuyor artık. Sissoko. Tottenham dans ediyor topla dans. <laughs> Dans ediyor. Neredeyse kaptırıyorduk topu. Sissoko.
Abi çok kötüler. Vallahi çok kötüler.
Sissoko.
FIFA kapışması yapalım ya.
Ya ağla oğlum FIFA yirmi amına koyayım. Eskimiş oyunları yapıştırın. FIFA'yı kimse izlemesin. FIFA sıkıcı.
Reguilon. Reguilon kaptırdı ama devam ediyor ve bok gibi pasla.
Ya o nasıl bir pas? Allah senin belanı versin ya.
Alderweireld. Kane bir türlü çalım atamıyoruz lan. Hiçbir şey yok. Kane'e gelmedi, son anda müdahale. Tanguy Ndombele. Son, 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 son.
Ya siktir git lan!
üç oldu gelin dedi. Heung-min Son.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Son formayı çıkardı. Son formayı çıkardı, dedi ki.
Abi bu nasıl bir gol?
Böyle Messi gibi.
Allah kahretsin ya.
Son, son yedi.
PES FIFA'nın tırnağı bile olamaz abicim. Çok net.
Son Heung-min, Lloris sevincinden öldü. İşte Sissoko burada çevirdi topu. Reguilon Son ikilisi. Artık oranın makinesi oldu. Makinesi, makine. Son.
Neden PES'i bırakıp FIFA'ya geçtim şimdi? Ne yapıyorsun oğlum?
Tottenham Hotspur üçledi. Şu an Leicester eleyen, şu bala götü elediğini işte böyle anlattı. Alderweireld. Uzaklaştırmaya çalışıyor topu. Alderweireld. Tekrar geldi yanına. Alderweireld kaydolmadı. Ha ha ha. Hu hi hi. Son Heung-min. Son. Şimdi oynadı. Sissoko. O da oynadı. Sanchez. Sergio Aurier. Gareth Bale oynadı. Lo Celso. Lo Celso gelmedi. Gareth Bale'a da gelmedi. Kimseye gelmedi top. Harry Kane'e geldi. Son. Son. Harry Kane. Harry Kane. Son. Heung-min Son. Højbjerg'e doğru. Højbjerg indirebilir mi? Top sekti Sergio Aurier. Højbjerg'e tekrar. Højbjerg. Kaptırdık topu.
Nereye nereye gidiyor ya?
Hugo Lloris çıktı. Hugo Lloris. Hugo Lloris. Tekrar. Reguilon.
Aşırtma yaptım daha ne, ne kadar bek... Ne kayıyorsun mal?
Son Heung-min. Son Heung-min. Son Heung-min. Üç kişi arasından. Üç kişi geldi, bir oyuncu durdurmak için hocam. Ronaldo gidiyor arkasında. Reguilon. Ronaldo Lloris.
Allah'ım şunu Messi ile kıyaslıyorlar ya. Gerçekten
<laughs> Musa Saydam her gol atamayan oyuncusunu gömmesi yok. Højbjerg.
her gol atamayan oyuncunun gömülmeyi hak etmesi yok mu?
Lucas Moura. Lamela. Hocam. Musa Saydam Juventus eledi kendini.
Vur artık ya. Vur artık ya.
Lloris! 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 Alderweireld! Helal lan. Top bizde kaldı. Davinson Sanchez.
Morata.
Reguilon çok yoruldu bugün. Çok çalıştı.
<laughs> Morata niye her transfer dönemi satılabiliyor?
Son. Son. Reguilon'u gördü. Reguilon yetişebilecek mi? Reguilon yetişti. Olabilir. Derken Tottenham'a geldi. Harry Kane olmadı. Dönerek vurmak istedi. Ve Tottenham Hotspur. Ve Tottenham Hotspur. Ve Tottenham Hotspur Juventus'u siktir git buradan dedi. Siktir git dedi buradan dedi. Tottenham Hotspur, Heung-min Son. Son. Son.
Elendin kardeşim. on beş, ikimizin de on beş takım var. üç üç puanlar. İlk maç o Leicester City iki dakikada iki gol attı. Eledi son dakikalar. Ben de Tottenham'da onu acımadım arkadaşlar. Bir sonraki kapışma videosunda görüşmek üzere. Musa'nın Juventus elendi. Benim de Leicester City'm elendi. Şu ana kadar elenen takım. İkimizin de, ikimizin de üç puanı var. Bir dahaki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.